Hoş geldiniz. Böyle heyecanlı bir giriş yapmak istedim. Neyse. Bugün bu içeceklerin hepsini birazcık birazcık dökeceğiz. Çünkü bardağımız neredeyse bile 1 litre kadar. Yani. Şimdi ilk olarak şunu dökmek istiyorum. Sıra sıra. Ay. Yanlış yere döktük. Ufak bir talihsizlik yaşandı. Hallettik. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Videonun sonunda bunların hepsini içeceğim bu arada karıştırıp arkadaşlar. Burada da pipetimiz var şöyle. Linki de açalım. Azıcık döktük. Arkadaşlar sona geliyoruz. Kolayı da dökelim. Acaba kola ilk gazlı içeceğimizi döküyoruz şu an. Tamam. Biraz oldu. Oldu mu? Ha, doğru. Hayır Alperen, hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar <laughs> kardeşim Ice'imi çaldı. Şu sarı kolu bundan da bu da. Arkadaşlar çok garip oluyor. Niye bağırdım şimdi? Neyse. Lan ben de var mı? Kriz çıktı. Neyse. Şu ayrandan dökeceğim. Annem dökme diyor ama. Hadi bakalım nasıl olacak. Bak biraz korktum bundan. Cidden biraz korktum. Ben biraz daha kola dökmek istiyorum. O zaman lig dökeceğim. Çünkü bardağımızın dolu olması gerekiyor. Biraz link. Arkadaşlar şimdi içme aşamasına geçelim mi? Karıştıralım. Oh. Arkadaşlar güzel olacağını tahmin edemiyorum. Bilmiyorum da nasıl bir tadı olacak. Ama şimdiden kokusu kötü geldi bana. Şimdi içiyoruz arkadaşlar. Aslında kola gibi ama bakayım bir daha. Arkadaşlar kolayla böyle sanki böyle ayranın karışımı gibi olmuş. Kolayla ayranın karışımı gibi olmuş. Denemenizi çok da önermiyorum yani. Ama güzel olmuş yine.
Arkadaşlar içeceğimiz bitti, şu şekilde göstereyim. Kameraman yakınlaştır. Görüyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Talihsizlik yaşandı. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.